Karlı dağlar karın almış karını, cananım benim. Kaç gündür de küsüdüyüm yarına, dağlar yaz gelsin, yollar yaz gelsin. Kaç gündür de küsüdüyüm yarına, dağlar yaz gelsin. Söylen tez gelsin. Hiçbir merhametli kulda yokmuş cananım benim. Barıştıra beni de o nazlı yarına, dağlar yaz gelsin. Söylen tez gelsin. Barıştıra beni de o nazlı yarına, dağlar yaz gelsin. Söylen tez gelsin. Dedim yare gidem tutmaz dizlerim, cananım benim. Ayrıldım da yar yolumu gözlerim, dağlar yaz gelsin. Söylen tez gelsin. Ayrıldım da yar yolunu gözlerim, dağlar yaz gelsin. Ay amına kodumun adamlarına bir bak hele lan. Tüh! Ay avradını siktiğimin adamlarına. Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün. Ha? Amına ha? Ha ha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Aferin size, aferin size. Oh. Mah. Gebereceksin, gebereceksin. Amına kodumun orospusu. Bak başıma gelen. Allah. İşte her anasından çıkan böyle arabaya binirse böyle olur işte. Ya.